Tekirdağ, AK Parti Tekirdağ İl Başkanı Mestan Özcan ee, evlere, öğrencilerin evlerine gitti. Tek tek karne dağıttı ve bu görüntüler gazeteci Barış Yarkadaş tarafından da sert bir şekilde eleştirildi. Dendi ki Barış Yarkadaş tarafından, eğer AK Parti İl Başkanı'na veriliyorsa bu karneler, biz parti devleti haline gelmişizdir. Görüntüler çok tepki çekince de AK Parti Tekirdağ İl Başkanı Mestan Özcan sosyal medya hesabından paylaştığı bu görüntüleri sildi efendim.
Şu anda Azra Nur kardeşimizin karnesini aldık. Haberi yok. Sürpriz yapıyoruz. Hediyeleri de burada. Bu karneyi belki de Türkiye'de online değil de <laughs> evden alan ilk öğrencisin sen.
Yeminliyiz hizmet etmeye, gönülleri fethetmeye, ilk günkü aşkla gayret etmeye.
Evet. Değerli hemşehrilerim, şimdi iki güzel kızımıza gidiyoruz. Asiye Aydın ve Hasibe Nur Çilingir.
Ölümüne söz verdik biz bu şanlı bayrağa. iki bin ikiden biz bugünlere birlikte geldik.
Hediye ediyoruz sana. Peygamber Efendimizin hayatını okursunuz. Biliyor musunuz okursunuz, anlıyor musunuz?
Evet, evet.
He? Bir görelim bakalım. Bizim bir maç yapsınlar da kim önde bir görelim. Selamun aleyküm. Merhaba. Müsait misiniz?
Bilemedim
Şimdi bak, Asiye Nur takdir belgesini almış, tebrik ediyoruz önce.
He.
Ondan sonra derslere bir bakalım dedik.
Evet.
Valla doksan beş, yüz, doksan beş, yüz, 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 doksan beş, yüz, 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 yüz. Lan neredeyse iki yüz ya.
Şimdi görüntülerin tamamını seyrettirdik sizlere. AK Parti Tekirdağ İl Başkanı bu görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Daha sonra sildi gelen tepkiler üzerine. Ee, öğrencilerin karneleri neden verilir AK Parti İl Başkanı'na dağıtması için? Veya AK Parti İl Başkanı bu karneleri nereden temin etti öğrencilerin? Neden Cumhuriyet Halk Partili il başkanları dağıtmıyor? İYİ Parti il başkanları, Milliyetçi Hareket Partisi il başkanları dağıtmıyor? Neden Tekirdağ'da AK Parti il başkanı dağıtıyor karneleri? Öyle değil mi? Yani Barış Yarkadaş çok da haksız değil.